Evet. Benim polis. Evet. Suç işlediniz mi? Size görev olarak abone olup like atmayı görev veriyorum. Evet. Ama bugün polis olmayacağız. Hırsız. Evet. Avatar. Tamam. Evet. Şimdi. Bu ne? Evet. Hayır ya, bunu istemiyorum. Tamam. Evet. Şu olacağız. En iyisi. Evet. Ama bu hapishane gibi ya. Şimdi aha buldum buldum buldum. Evet. Şimdi bunu boyu birazcık yükseltelim. Bu kadar. Ya da, ya da normal dursun ya. Evet. Şimdi maske takacağız tabii ki. Maske en önemli şey. Aa, bu olur mu? Yok. Bu. Evet oğlum, birazcık korkunç durdu lan bu. Ah. Evet. Kemere gerek yok. Yok yok. Diğerleri. Tamam. Rol. Rol hırsız. Var mı hırsız? Bakalım arkadaşlar. Yok mu? Aa, var. Suçlu. Evet, envanterimizi kariyerler. Evet. Genelde elimizde silah olmalı. Evet. Ve elimizde başka bir şey olmalı mı? He, duvarları kırmak için bazen çekiç.
Ve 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 bir şey yok herhalde. Arkadaşlar iki saattir bakıyorum. Sanırım hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi arabalarımızı seçelim. Hı, tamam, bunu seçemiyormuşuz. Bir hırsızın arası nasıl olur? Hmm. Böyle küçük olsun ya. Çok da fazla, evet. Bunu boyayabilir. İnşallah boyayabiliriz. Ne yapıyorsun kardeşim? Hı? Ne yapıyorsun? Gel. Lan. Oğlum manyak ya. Oğlum ben nasıl arıyorum? Aç kendini aç. Tam boyayabiliyorum. Siyah siyah siyah. Direkt siyah. Evet. Oldu lan. Tam bir hırsız arabası işte. Evet. Bana nerede canım? Ee, bana yolunu... Ha, şurada harita varmış. Evet. Arkadaşlar hemen bulacağım. Of arkadaşlar. İki saattir arıyorum. Ve neymiş biliyor musun? Şu. Of, biraz ağlayıp geliyorum. Evet, ağladım birazcık arkadaşlar. İki saattir arıyorum. Hemen gidip arkadaşlar, yalnız polis yeri mi var? Ee, biz yok ya. Bir şaşarız arkadaşlar, değil mi? Ee, hemen gidelim. Dart. Hemen gidelim. Bank. Polis. Bank. Polis. Bank. <laughs> Neyse. Evet. Kelle. Şimdi oğlum hırsızın. Hırsız bir şey çağırırken. Evet. Bir, iki, üç dediğimde de alacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. Git lan git. Bak sıkarım ha. Hepinizi sıkarım. Şşt, git. Bak boltum olsun. Ondan sonra o. Neyse bak bakalım nerede lan? O. O.
Evet. Arkadaşlar ben hemen para... Arkadaşlar bütün paraları aldım. Kaç. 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 Kilitli bindim. Ne yapacağım? Hemen bir, hemen bir yere gitmem lazım. Oh tamam. Beni şurada bulamazlar. Arkadaşlar çok korktum ya. Tamam. Birazcık burada durayım. Tamam. Tam burada bulamazlar kesin. Tamam. Nereye gidebilirim? Nereye? Nereye gideceğim lan ben? Topluk. Ha buradan. Güneytopya. Oo. Değişti. Evet. Ada, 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 ada. Evet, ada. Hadi. Nasıl soğukmuş lan buna. Yok yok. Ama bura bura. O iyi işte. İki tane mi? Hmm. Kötü. Tamam. Ee, tamam bura. Tamam lan. Burayı hadi. Soğuk yere taşınacağız. Evet. Al. İnşa et. Hı. Yapsana. Heh. Ancak beni burada bulamazlar. Hangisini yapsak ki? Sıcak bir ev olsun. Ha bak şu uyuyor. Şu. Oo. Evet. Ev gizliliği olarak hiç kimse girmesin canım. Evet gir. Gir. Gir hemen. Gir. Oo. Tam bana göre arkadaşlar. Oh. Uh. Tamam. Ev gizli olarak hiç kimse giremez. Evet. Şu şeyimi de yapayım da e, beni tanımasınlar. Ee, şu iyi mi? Yok iyi değil. Bu yok. Kız şeyi bu. Ee, Aa, bu iyi gibi lan. Bu lan. Yok. Bu, bu, bu iyi. Tamam. Hemen şey yapayım. Heh. Şu. Yok yok. Bu havada olur mu böyle? Hadi. Bu olur bence. Bakayım. Oldu ya. Oldu. Ha beni şu maskeden anlarlar. Maskeyi çıkart çıkart. Hemen çıkart maskeyi. Tamam çıkart. Nerede? Nerede? Çıkart hemen çıkart. Uh. Arkadaşlar. Tamam. Tamam. Değişik bir şey yapayım ben. Yok şu. Şu olsun. Tamam. Kurtulduk. Tamam. Uh. Hadi hadi aldık. Binaya. Evet. Çal. Onu şunda kalır. Ya da neyse. Oğlum düşe düşe. Yukarıya gidelim arkadaşlar ya. Aa, çam ağacı. Hediyeler. Hmm. İçeri balkona çıktım. Ha işte bak tam uyumuş. Ev tam uyumamış mı? O çok iyi. Güzel. Bu. Burası açık mı? Aferin kardeşim. Kapat. Kilitle. Kilitle. Başka açık yer istemiyorum. Burada da mı kapı var? Kilitle kardeşim. He. Hmm. O güzelmiş la bura. Tamam iyi. Tamam iyi. Oo güzel. Şunları da kaldıralım lan. Envanterden. Anlarlar sonra. Yok yok ben bunu... Hı, tamam. Kaldır. Çekici de kaldır. Hı. Oğlum bana bir telefon lazım şöyle. Tüm diye. Ben telefon bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Ama oğlum telefon yok mu ya? Arkadaşlar.
Yok mu? Oğlum. Ya tablet var. Ama yapacak bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar. Soygun da yaptık. Uh. Ama kaldım. İyi, şunu yapalım. Sonra halledelim. Tamam. Bir yukarıda. Kapatışı. Burada da varmış. Yani güzel şık. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz. Soygunumuzu da yaptık. Ah. Sorun sorun.